Nasılsın? İyi misin? Hoş bulduk. Hoş bulduk. Sağ olun. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Değerli basın mensupları biraz daha geniş ve
Merhabalar Sayın Başkanım. Merhabalar. Selamlar arkadaşlar. Ellerinize sağlık. Çok güzel. Kaç? Peki. Ah, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Harika, çok teşekkür ederim. Kimler yapıyor bunu? Burada ben yapıyorum. Siz mi yapıyorsunuz? Ah, eyvallah. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Turkcell'in Dijital Bahar Projesi'nin Osmaniye Özden Huzurevi'ndeki açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Güzel Osmaniye'm. Arslanlar yatağı, kahramanlar otağı, sümbüllerle süslüdür bahçesi bağı, Torosların kucağında yatan güzel Osmaniye'm.
Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel, seni sevmek ah ne güzel ne güzel.
Sayın Bakanım, Sayın Milletvekilim, Sayın Belediye Başkanım, değerli siyasi partilerimizin il başkanları, belediye başkanları, çok kıymetli büyüklerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, Osmaniye'mizde hizmet veren seksen yedi misafirimize ev sahipliği yapan Özden Huzur Evimiz, misafirimizin her türlü engel, ihmal ve dışlanmaya karşı toplumsal hayata ayrımcılığa uğramadan ve etkin biçimde hayata katılmalarını sağlamak amacıyla onları huzurlu bir ortamda korumak ve bakmak, sosyal, fiziksel ve moral ihtiyaçlarını karşılayarak önemli bir görevi üstlenmektedir. Bunun yanı sıra haftalık olarak misafirlerimizin sağlık kontrolleri yapılmakta. Kuruluşumuzun bünyesinde yer alan fizyoterapi salonuyla, sosyal aktiviteleriyle, el sanatları ve bocce turnuvalarıyla da hizmet vermektedir. Bocce'miz Türkiye birincisi Sayın Bakanım. Bugün bu hizmetlerimize bir yenisi ekleniyor. Huzur evlerimiz günümüzün gelişen teknolojilerine uyum sağlayarak yeni bir hizmet anlayışına hizmet sunuyor. Artık uzaklar yakın, hayaller gerçek oluyor. Bu yeni hizmetin adı Dijital Bahar Projesi. Bu proje kapsamında yaşlılarımız uzakta olan sevdikleriyle görüntülü görüşebilecekler. Storytel'de istedikleri kitapları sesli olarak dinleyebilecekler.
Diledikleri müzikleri fizik uygulamasıyla erişebilecekler. Yaşamları boyunca görmek istedikleri ama gitme imkanlarının olmadığı tarihi ve kültürel mekanlarımız sanal gerçeklik gözlüğüyle gezebileceklerdir. Böylesine güzel bir hizmetin Osmaniye'mize kazandırılmasından dolayı çok mutluyuz. Dünya Yaşlılar Günü nedeniyle Dijital Bahar Odası'nın açılışında da bizleri yalnız bırakmayan, bu projeyi kazandıran Sayın Bakanımız Derya Yanık Hanımefendi'ye ilimiz Osmaniye'miz hemşerileri adına da şükranlarımızı arz ediyorum efendim.
Sevgili büyüklerimiz, sizler bizim hem dünümüz hem bugünümüz ama aynı zamanda hem de yarınımızsınız. Dünümüzsünüz çünkü hayatı siz yaşadınız. Hayatla ilgili tecrübeler sizde. Bugün bizimle berabersiniz, bu tecrübeleri bize aktarıyorsunuz. İnsan ancak köküyle var olur. Eğer kökü yoksa, köküne ilişkin bir tasavvuru yoksa, tarihine, kültürüne, coğrafyasına, ait olduğu medeniyet değerlerine, ait olduğu maneviyat, inanç değerlerine, değerler sistemine ilişkin bir tasavvuru yoksa geleceği de olamaz. Dolayısıyla siz kıymetli büyüklerimiz bizim aynı zamanda işte o tarihten taşıdığımız değerleri, o bizim maneviyatımıza, kültürümüze ilişkin değerleri aktaranlar olarak bir anlamda geleceğimizi de kuran kişilersiniz. O anlamda sizin bakış açınız, hayat tecrübenizle bugüne bakışınız, görüşlerinizin bizim için değeri çok büyük. Bizi manevi açıdan güçlü kılan, bizi ayakta tutan tertemiz dualarınız kadar yaşadığımız günleri doğru anlamamıza ışık tutacak tecrübelerinize de gerçekten çok ihtiyacımız var. İstikbalimizin emanetçileri olarak gördüğümüz gençlerimize ve çocuklarımıza verdiğiniz, vereceğiniz katkılar ayrıca çok önemli ki nitekim bu anlamda bakanlığımız olarak hem e, büyüklerimizle e, çocuklarımızı bir araya getirecek, çocuklarımızın büyüklerimizin tecrübesinden yararlanacakları, büyüklerimizin de çocuklarımızın enerjisinden, o hayat dolu cıvıl cıvıl enerjilerinden yararlanacakları imkanları oluşturmaya inşallah çalışıyoruz. Hayatı, dünyayı, görgü ve nezaketi, yakın tarihimizi, ahlak kurallarının neler kazandıracağını, inancın ve kültürün değerini, ortak duyguların dilini ancak sizler aktarabilirsiniz. Bizden çok yaş almış olan siz değerli büyüklerimizin bilgiye erişim konusunda herkes kadar teknolojinin imkanlarından yararlanmasını çok önemli görüyoruz.
Sizin dünyayı, ülkemizi, bizi nasıl gördüğünüzü öğrenmeyi ve buna göre kendimizi geliştirmeyi, dönüştürmeyi önemsiyoruz. Bu bakımdan Dijital Bahar Projesi bizi son derece heyecanlandıran ve mutlu eden bir proje. Kaldı ki geçtiğimiz iki yıl, geride bıraktığımız iki yıllık sürede bu anlamda dijital imkanların pandemi döneminde kapanma, işte, e, herhangi bir hareket kabiliyetimizin, sosyal ilişkilerin çok kısıtlandığı dönemde dijital imkanların bu anlamda ne kadar önemli olduğunu da e, ayrıca maalesef e, tecrübe etmiş olduk. Bu, e, bu sebeple e, siz kıymetli büyüklerimizin bu dijital e, mecraları kullanabilmesi, uzaktaki sevdikleriyle e, görüşebilmesi, buluşabilmesi, sesini duyabilmesi, görüntüsünü görebilmesi bizim için bu anlamda da çok önemli. Bakanlığımıza bağlı huzur evlerimizde yaşayan büyüklerimizin dijital dünyanın bir parçası olmalarını sağlayan, onları dijital dünya ile bağlan, bağlarını kuran, e, yaşlarımızın dijital okur yazar, yazarlıklarını geliştiren bu projeyi, e, Dijital Bahar Projesi'ni e, muhtelif huzur evimizde bugüne kadar <clears throat> kurduk, kurmaya devam ediyoruz. Değerli büyüklerimiz, sevgili dostlar, dünya nüfusunun yaklaşık yüzde dokuz nokta sekizini, ülkemizin ise yüzde dokuz nokta yedisini altmış beş yaş ve üzeri nüfus oluşturmaktadır. Yaşlı nüfusun sosyal hizmet, bakım ve özellikle sosyal yardım ve sağlığa ilişkin gereksinimlerinin karşılanması amacıyla hizmetlerimizi çeşitlendiriyor ve yaygınlaştırıyoruz. Uyguladığımız yaşlı politikalarımızda temel vizyonumuz yaşlılarımızın hayatın içine dahil oldukları aktif ve sağlıklı yaş almalarını sağlamak. Biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın kabulüyle iki bin on dokuz yılını Yaşlılar Yılı olarak ilan etmiştik. Aynı yılın Şubat ayında birinci Yaşlılık Şuramızı gerçekleştirmiştik. Yaşlılık konusunda toplumsal farkındalığı ve yaşlılarımız açısından ülke vizyonumuzu şekillendiren bu şuranın sonuçlarını da birleştirerek iki bin otuz Yaşlanma Vizyon Belgesi ve Eylem Planı'nı hazırladığımızı da buradan duyurmuş olayım. Huzur evlerini birçok insanın aklında kalan eski yapısından çok uzakta, çok ileride bir yere taşıdığımızı söylemek e, haksız olmaz. Bu kuruluşlarımızı eskisinden çok farklı bir vizyonla site tipi, avlu tipi ve küçük ev tipi olmak üzere kendi içerisinde üç ayrı proje tipinde tasarlıyoruz. Site tipi tasarımda bakıma ihtiyaç duymakta olan ve bedensel fonksiyonları zayıflamış yaşlılarımıza hizmet vermek amaçlı bir huzurevi modelimiz var. Avlu tipi tasarımda ise günlük işlerini kendi başına yerine getirebilen ve fiziksel hareketliliğe daha çok ihtiyaç duyan yaşlılarımız için planladığımız bir model söz konusu. Bu Bu, bu model demans gibi, Alzheimer gibi bilişsel fonksiyonlarında bozulmalar meydana getiren rahatsızlıkları olan e, yaşlılarımız için tasarlandı. Küçük ev tipi tasarımımız var. Bu model bağımsız hareket edebilen, kendi öz bakımını yerine getirebilen yaşlılarımızın kendilerine ait yaşam alanlarında günlük hayatlarını sürdürmelerine olanak tanıyan bir yapı e, tipini ortaya koyuyor. Değerli basın mensupları, kıymetli dostlar, kıymetli büyüklerimiz, kuruluşlarımızda yaşlı odalarımızı tek ve çift kişilik olarak düzenlediğimizi, fiziki şartları iyileştirdiğimizi en iyi sizler biliyorsunuz. Çünkü sizler zaten bu hizmetlerden yararlanan büyüklerimizsiniz. Hizmet kalitesi gereği bakım hizmetlerimiz alanında eğitim almış kalifiye personellerimiz, çalışma arkadaşlarımız tarafından sunuluyor. Ailelerinin yanında bakılan yaşlılarımıza kurum bakımının yanı sıra gündüz bakım hizmet merkezlerimizde sunduğumuz hizmetlerimizle de destek oluyoruz. otuz yedi gündüz e, hizmet sunan kuruluşumuzda beş yüz otuz sekiz yaşlımız aktif olarak gündüz bakım hizmetlerimizden yararlanıyorlar. Konuya verdiğimiz önemi şöyle biraz örnekle açmak istiyorum müsaadenizle. Gündüz ve evde bakım hizmetleri kapsamında yerel dinamikleri harekete geçirerek yaşlılık alanında farkındalık oluşturmak, yaşlarımızın ev ortamlarında desteklenmeleri ve sosyal hayata katılmaları amacıyla yaşlı destek programını başlattık. Evde kişisel bakımından ev temizliğine, yemek yapımına kadar birçok hizmeti bakanlığımızın destekleriyle, yerel yönetimler eliyle, belediyelerimiz eliyle gerçekleştiriyoruz ki önümüzdeki süreçte Osmaniye'mizde de hem il e, belediyemiz hem de e, bazı ilçe belediyelerimiz eliyle YADES programımızı hayata geçireceğiz. Siz kıymetli hemşehrilerimize, evde bakım, kendi evinde yaşamaya devam eden e, değerli büyüklerimize e, bu hizmetimizi temin etmiş olacağız. Ben bu vesileyle e, bizimle işbirliği yapan belediyelerimize de e, belediye başkanımızın, Osmaniye Belediye Başkanımızın şahsında çok teşekkür ediyorum. Bunlar çok önemli. Ee, öz bakımını yerine getirmekte veya ev günlük hayatını idame ettirmekte güçlük çeken yaşlılarımızın e, YADES programıyla desteklenmesi onlar açısından çok hayati e, değerde. Biz de bakanlık olarak bu hizmeti e, onlara sağlamakla memuruz ve elimizden geldiğince de e, güzel hizmetleri yerel yönetimlerimizle beraber e, gerçekleştiriyoruz. Yine hükümetimiz bakanlığımız aracılığıyla sosyal yardımlarla da büyüklerimizi destekliyor. iki bin yirmi iki sayılı kanun kapsamında yedi yüz altmış beş bini aşkın büyüğümüze e, düzenli olarak aylık veriyoruz değerli arkadaşlar. En önemlisi Bu hizmetleri baştan savma bir tür iyilik yapma gibi katı bir anlayışla gerçekleştirmiyoruz. Bizler bu konuda daha neler yapabiliriz diye düşünerek bu hizmetleri geliştiriyoruz. Bu yaptıklarımızı yaşlarımızın toplumsal hayata katılımını destekleyecek şekilde nasıl zenginleştirebiliriz diyerek yeni projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın aktif ve sağlıklı yaşlanmalarına hizmet etmek üzere Yetişkin Gençler Huzur Bocce Ligi turnuvaları gibi ki bakanlığın yaşlılarla ilgili yaptığı en önemli çalışmalardan birisi bocce programı. Her yerde büyüklerimiz hem çok böyle heyecanla takip ediyorlar, takım oyuncuları heyecanla süreci takip ediyorlar ki pandemi döneminde en çok şikayet ettikleri şey oyunların, ligin devam edememesiydi. Dolayısıyla bu anlamda Yetişkin Gençler Huzur Bocce Ligi turnuvaları gibi, ücretsiz seyahat desteği ve seyahat indirimleri gibi, örneğin hayat boyu öğrenme kapsamında yürüttüğümüz Tazelenme Üniversitesi gibi projelerle yaşlılarımızın toplumsal hayata katılımını destekleyen çalışmalarımızı aralıksız bir biçimde yürütüyoruz. Ve dijital dünyada da eşit imkanları paylaşmak, yaşlarımızın da bu mecraya katılımını sağlamak için işte Dijital Bahar odalarımızı kuruyoruz. Ee, Ankara, İstanbul, Bursa ve İzmir'de toplam beş huzurevimizde Dijital Bahar odalarını kurmuştuk. Burası altıncısı olacak. Ee, Osmaniye'den sonra bu senenin sonuna kadar farklı illerimizdeki huzur evlerimizde dört Dijital Bahar Odası daha kurmayı inşallah hedefliyoruz. Bakanlığımız ve Turkcell İşbirliği ile hayata geçen Dijital Bahar projemizle diğer huzur evlerimizde de yaşlarımızın teknolojiyle buluşup kaynaşacakları bir ortamı oluşturmayı inşallah sağlayacağız. Peki bu Dijital Bahar Odalarında ne oluyor? Ne yapıyoruz? Birazcık size bunun bilgisini vermek istiyorum. Her şeyden önce biraz önce söylediğim gibi hepimiz pandemide görüntülü konuşmaya alıştık. Buralarda da sevdiklerinizle görüntülü görüşebileceksiniz. Kişisel işlemleriniz var diyelim. E-Devlet işlemlerini buralardan yapabileceksiniz. Zaman geçirmek isterseniz sizi rahatlatan, eğlendiren, istediğiniz dijital oyunları oynayabileceğiniz bir mecra burası. Ee, ve aynı zamanda gayet tabii ki e, yaşlarımız açısından ileri yaşlarda el-göz koordinasyonunun sağlanması ve e, sürekliliği açısından da dikkat ve algıyı artıran bir anlamda bir tedavi edici etkisinin de olacağı bir çalışmadan bahsediyoruz. Osmaniye Özden Huzur Evimizde açılan Dijital Bahar Odası için proje ortağımız Turkcell'e tekrar teşekkür ediyorum. Bu odayı keyifle ve mutlulukla, huzurla kullanabilmenizi diliyorum. Hepinize sevgi ve hürmetlerimi arz ediyorum. Teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah memleketimize, kıymetli büyüklerimize hayırlı olsun.
Pandemi döneminde huzurevi sakinlerimiz için de bir kısıtlı hayat söz konusuydu. Biz onların hayatlarını devam ettirmesi açısından da bazı V R kodlarımızı e, oluşturduk. Çanakkale Şehitleri, Sultanahmet Camii, Kutsal Topraklar. Arzu ederseniz size de deneyebilirsiniz.
Daha çok sevinirim gayet.
Kutsal Topraklar ve Çanakkale Şehitliği'nde sesli betimlemeleri de e, gözlükler birazcık sıkıntı yaşayabilir.
Gözlükle kullanabiliyor muyum? Zor mu? Peki.
Biz onu şey, şey yaptık. Sesli betimlemeleri de programı anlatıyor Sayın Bakanım.
Aa, evet. Şu anda Kabe'deyim.
üç yüz altmış bütün program açılışını görebilirsiniz.
Aa, şu anda kutsal topraklardayım arkadaşlar.
Evet efendim.
Hakikaten şahane.
Kendisi Adana merkezde e, komşusuyla görüşüyorlar.
Harika. O ne güzel, şahane.
Biz de vurgularımızı destekliyoruz.
Aa, Murat komşu. <laughs> Ne güzel, harika. Murat Bey'e selam gönderelim. Murat Bey, beğendiniz mi bizim dijital? Aleykümselam. Sa- saygı bizden. Çok selamlar Adana'ya.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Aa, kolay.
Teşekkür ederim. Allah sana zaman vermesin efendim.
Amin, amin. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Biz de geleceğiz inşallah oralara bir gün.
İnşallah.
Buradaki çalışan müdür hanımızı, bay, bayan çalışan e, elemanlarımızı, e, kapıdaki güvenlik görevlisi arkadaşlarımızın titizlikle kimseyi içeriye almadan, kontrol etmeden, içerideki sağlık hizmetlerinin çok düzenli olduğunu, yemeklerin çok kaliteli bir şekilde çıktığını orada bizzat geldim, gördüm, imrendim yani. İnşallah biz de bir gün geleceğiz oralara. Ee, Allah'ım esirgesin sizleri de.
İnşallah. Çok teşekkürler. Sağ olun. Görüşmek üzere. Memlekete çok selamlar.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Eyvallah.
Doğan abi.
Şimdi vallahi tebrik ederim. Hakikaten. Peki, hadi bir tane daha atıyorum. Gene yavaş.
Güzel bir atış.
Gene yavaş.
Devam ederiz.